Bugün ablam gittiği için arkadaşlar çok üzgünüm. Ondan ablam için bir tane resim yapacağım arkadaşlar.
Merhaba Merhaba.
Allah. Canım ablam, ablam seni çok çok özledim.
Günaydın Pelin. Hoş geldin Asya'nın. Pelin. Asya mı? Şimdi geldi Derya Bey. Niye memnun? Tamam. Sağ ol.
Yalan işte nasıl
Asya. Az önce İhsan Bey'le konuştum. Bağış reddetti. Konu kapandı. Tamam mı? Sana da merhaba Derya. Ya kusura bakma. İhsan Bey az önce öyle bir esip gürledi ki. Ya kendimi sorumlu hissettim yani zan altında gibi. Merak etme. Bana sorarsa görevden alınmam gibi bir talebin olmadığını söylerim. Asya, bak şunun altını çizmek isterim. Benim senin başhekim olmanla ilgili hiçbir zaman bir sorunum olmadı. Olamaz da zaten. Bak Derya, sen başhekim olacak donanıma elbette sahipsin. Ama umarım Volkan'ın bunu benimle uğraşmak için yaptığını farkındasındır.
yanlış yaptım.
Elbette. Ya bu arada kusura bakma. Yani kafam o kadar dolu ki sana bir geçmiş olsun bile diyemedim. Bahar anlattı dün gece olanları da. Ya çok üzüldüm. Teşekkür ederim.
Şöyle.
Eve gidince konuşabiliriz.
Merhabalar. Dün geceden sonra taze taze çiçekler iyi gelir diye düşündüm.
Arkadaşlar şöyle kalpler.
Bunların havasını değiştir biraz, modu yükseltir.
Canım
Neyse, benim hastaneye yetiştirmeye çıkayım. İyi çalışmalar sana.
a
E bir merhaba demek yok mu?
a a
Merhaba. Çok sorusu.
ablam. Çok iyi oldu.
Yalan mı ya Derya? Ha?
Arkadaşlar.
Yalan mı? Asya'dan hoşlanmıyorum. Çiftlikte, partide, evde.
Evet.
Gece gündüz etrafında fink atıyor.
Başlık. Başlık. Gel sen siz çok mutsuz
Aslında sen haklısın.
su suzum.
Turgay Asya'dan hoşlanıyor.
Kaydet diyorum. Arkadaşlar ablam için yaptım arkadaşlar. Ablam bu şimdi inşallah görür arkadaşlar. Bye.